Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel VBA programlama kursumuzun bütün uygulamalarını birer birer yapacağım çalışmanın birincisiyle karşınızdayım. Bu uygulama içerisinde kurs kitabımız gördüğünüz gibi arkadaşlar temel olarak 10 bölüm içeriyor. Yaklaşık 60 uygulama var. Bunları size birer birer yapacağım. Şimdi birazdan birinci uygulamayı yapıyor olacağım. Genel olarak VBA hakkında bilgiler, hani neler sağlıyor gibi, nasıl bir ortamda yazılıyor gibi. Biliyorsunuz sub ve function'lardan oluşuyor VBA kodları. Bu yapıları tanıtmak. Tabii ne programlanacak? Worksheet mi, cell mi, ondan sonra color mı verilecek? Dolayısıyla Excel nesne modelini çok iyi bilmek gerekiyor. Onu anlatıyor olacağız ileriki uygulamalarda, videolarda. Tabii sonuçta yapılan şey Visual Basic uygulaması, işte değişkenlerin dimle tanınması, değerlerin atanması, özellikle dil yapılarını, ne bileyim bunlar for next'tir, şudur budur, döngü yapılarının tümüyle işte exit'leri, sub'ları vesaire Visual Basic programlama dilini bilmek. Tabii geniş bir bölüm de programlama kontrol deyimleri ve bunlar if'ler, if else'ler, select yapıları, do while'lar, for next'ler, büyük bir bölüm bu ikisine yer alacaktır arkadaşlar. Onlarca videomuz olacak. Yine fonksiyonlar, kendi işte ne bir len fonksiyonu ama bildiğiniz DÜŞEYARA'nın VLOOKUP'ın kullanımı da söz konusu. Onlara örnek vermeye çalışacağım. Tabii file open'lar, file save as'ler çok önemli. Çünkü bir Excel dosyasını açmak, kapatmak. Grafik çizmek istenirse grafik nesneleri ilgili data kaynağından vesaire. Ve gelişmiş bölümler, ActiveX kontroller, list box'lar, ondan sonra arkadaşlar text box'lar, picture box'ların kullanımı, aynı şekilde user formların açılarak bir müşteri formu, stok formu, ürün formu vesaire açılması ilgili çalışmalar yapıyor olacağız. Birinci bölüme bakacak olursak, birinci bölümde genelde Visual Basic ortamının girilmesi ve basit bir kodun yazıp çalıştırılmasını öğrenmek lazım ve dosyanın kaydının XLSM arkadaşlar kod içeren dosya şeklinde macro enabled şeklinde yapılması. Hemen onu yapmaya çalışayım. Boş bir Excel dosyasını açtığımızda arkadaşlar kod yazacağımız zaman geliştirici developer bölümüne gidiyoruz. Bu çıkmıyorsa ilk defa yazıyoruz demektir. Dosya file'dan seçenekler options'dan gelip bakın burada şeridi özelleştir arkadaşlar, Customize Ribbon İngilizce sürümlerde bulacaksınız. Geliştirici developer sekmesini tıklayarak Bu geliştiriciyi buraya çıkarabilirsiniz. Geliştiricinin bu bölümü, işte eklentileri arkadaşlar, yine ActiveX kontrollerinin düzenlenmesi bu araçlarla yapılıyor. Bu makro esprisi, bu kaydedilen makro. Yani ben buradaki verilerimin altında toplamları sürekli alacağım. Sürekli grafik. O zaman makro kaydediyorum. Burada biz kod yazmıyoruz. Bir işlemi yapıyoruz. Yani bir yere verileri işleyecek bir şey diyelim. Ondan sonra yapmaya çalışayım. Ondan sonra makro kaydete gittim. Toplama dedim. Ondan sonra ve bunları topladım. Şöyle geleyim. Ondan sonra topladığımı düşünelim. Yarın tekrar toplamaya ihtiyaç duyduğumda diyelim makrolara gidip toplamayı çalıştır dediğimde toplamadı. Peki, çok özür dilerim. Makronun kaydını durdurmadım. Yeniden yapayım. Hiç problem değil. Makro kaydet. Toplama 2. Ondan sonra buraya gelip toplamayı yapacak. İşlemim bitti. Acele ettim. Kusura bakmayın. Ve makroyu durduracak kaydı. Bu da record macro, stop macro, record esprisi. Tamam, bunu sildim. Bir daha toplamak istiyorum. Makromu çalıştırdığımda o toplamayı yapacak. Tabii farklı değerler gelecek. Farklı toplam olacak. Biz butona bunu bağlayabilirim. Ondan sonra bunun kodunu ben yazmamış oluyorum. Kendisi yazmış oluyor. Makro ata, assign makro ile bunu yapmış oluyoruz. Tabii şimdi kodunu inceleyelim. Arkadaşlar burada Visual Basic ortamında ona zaten öğrenecektik. Biz de kod yazacaksak Visual Basic ortamına gidiyoruz. Kendi kodları da görmek istiyorsak, gerçi buradan da edit diyerek gidebilirdik. Şuradan düzenle diyelim. İşte bizim o hatalı olan, bunu silebiliriz artık. Hepsi yaptığım işlem buymuş. İşte bir kod, yani bulunduğunuz hücreye bir formül giriyor. Burada kendisi böyle bir gösterim kullanıyor. Aslında biraz karışık gibi ama şu şöyle bir şey. Bir sum yapıyor. Row eksi 2, yani 2'den arkadaşlar ondan sonra kaça kadar aynı kolonda, kolon bir numarası verilmemiş. 2 üstünden bir altına kadar, neyin bir altına? Onun bir altına kadar. Yani burayı böyle işaret ediyor siz buradayken öyle bir toplama işlemini yapıyor. Tabii siz buraya değiştirip kendi sum range falan yazılabilir. Onları zaten ilerleyen şeylerde görebiliriz. Bu makro kaydetmekle ilgili bizim biliyorsunuz zaten ileri eğitimlerde bir makro kaydetme, değişik işlemler yaptığımız eğitimimiz var.
Visual Basic programlama ise tabii ki bu tür örnekler yapılabilir ama temel olarak gidip bütün kodları kendimizin yazmasıyla ilgili. Bu toplamı da ben bu arada onu aldırtayım. Yani bir şey kaydetmiyoruz. Visual Basic'e geliyoruz. Arkadaşlar, Visual Basic ortamı. Normalde bu modül olmayacaktı. Onu hatta sileyim. Ondan sonra böyle bir ortam bizi karşılıyor. Boş bir yer. Burasına Project Explorer penceresi. Buradan View'la denetleyebilirsiniz. Değişik pencerelerimiz var. Arkadaşlar, Tools bölümümüz, Add-in'ler bölümümüz, ondan sonra referanslar bölümümüz. Bunlar da işte Outlook, işte Word'ü, PowerPoint falan eklemek için kullanıyor. Kodu şöyle yazıyoruz. İster insert'ten modül, form class modül, ister buradan gelip insert'ten modül ekliyoruz. Modülümüz boş kod yazma yeri. Bir modül de olur, konu konu ek modüller de olabilir. Arkadaşlar, form dediğimiz şey kodlarımız buraya yazılıyor. Form dediğimiz şey de bu tür formlar, işte üzerlerine işte çeşitli metin kutularını, resim kutularını koyduğunuz formlar oluyor arkadaşlar. Onu da ilerleyen videolarda göreceksiniz. Modülü kısmına geldiğimde tabi buraya yazacağınız kod bir şekilde bir anlamı olmalı. Tek tırnakla başlıyorum. Deneme diyorum. O bir metin girişti. Sub veya function'lar olarak veriyor. Yani program parçası. Biliyorsunuz kodun bir blok kodlama. Dolayısıyla bunun başlangıç ve bitiş satırı sub diye geçiyor. Sub merhaba diyelim. Ondan sonra kendi bakın altına yaptı. End sub. Demek ki işte bir kod yazmış oluyorum. İlk kodumda message box merhaba olsun. Bu şekilde. Peki bunu nasıl çalıştıracağım? Bakın yukarıda run butonları var. Oradan çalıştırılabilir. Durdurma, tekrar resetleme şeklinde. Hepsiyle ilgili çalışıyor olacağız. Tabi buradan da işte ne olabilir? Ondan sonra yine aynı şekilde butona bağlanabilir. O da bir makro çünkü. Sonuçta ona bastığınızda merhaba diyecektir. Peki hadi şu toplama işlemini ben yapayım. Ondan sonra arkadaşlar değişik şekilde yapabilirim ama sanıyorum şöyle de olacaktır. Ondan sonra gördüğünüz gibi biz burada ne yapacağız? Buraya toplamı koyacağız. Bura neresi? D6. Gördüğünüz gibi arkadaşlar D6. Ondan sonra range'e gidiyorum.
Tabi bulunduğum sheets de önemli. Hani hangi sheet'in range 1'ine gidiyorum. Ondan sonra range dedim. Ondan sonra D6 dedim. Value'suna, yani onun içine value'ya ne yapacağım? İşte ikisinin toplamını koyacağım. Çok pardon. Ondan sonra Ctrl C. Ondan sonra D4 ile D5. D4 ve artı bayağı bildiğiniz işlemi yapıyor olacağım. Tabii ki yani cells kullanabilirim, şunu kullanabilirim, dinamik kullanabilirim. Yani buradaki espri demek ki benim makro kaydetmeye ihtiyacım yok. Görelim. Ondan merhaba dedim. Bakın toplamı aldım. Çarpabilirim, bölebilirim, oranlayabilirim. Demek ki ilk kodumuz arkadaşlar, yani ilk kod yapımız, ilk program örneğimiz genelde bu tarz şeyler. Tabii ki burada ortama başlamak, oluşturmak, görmek. Tabii bir detayımız daha var. Bunu yazdık artık diyelim, işlemlerimiz devam edecek. Hep Excel dosyaları normal Excel XLSX diye kaydedilir. Bunu farklı kaydete gittiğinizde arkadaşlar ondan sonra mutlaka ne olmalı bakın, macro enabled kod içerebilen olmalı. Aksi takdirde kod uçacaktır. Buna dikkat etmek lazım. Bu şekilde makro içeriği seçerek ve örneği basarak kaydetmek lazım. Ben zaten bu eğitim çalışmasının parçası kodu yazmaya çalıştım arkadaşlar. Dediğim gibi bu eğitim çalışmalarımızın birinci kodlaması, yaklaşık 60 tanesini sırasıyla eklemeye, hazırlamaya çalışacağım. Siz de diğerlerinde takip eder, kendimizi Excel VBA tarafında da arkadaşlar geliştirmiş oluruz. Biliyorsunuz hani normal Excel fonksiyonları kullanımı elbette orada çözümler ama bazen karmaşık arama işlemlerinde tıkanılabiliyor. Bir de özellikle tabii formlar geliştirme imkanınız var burada. Yani daha profesyonel çözümler yapmak istiyorsanız Excel VBA'yı geliştirmek lazım. Burada sınırsızsınız. Yani şurası sarı olsun, burada bir form çıksın, burada bu yazsın, burada ne istiyorsanız onu Excel VBA ortamında tabii ne istiyor derken tırnak içerisinde belirli kısıtlar yine de mutlaka olacaktır arkadaşlar. Evet, bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.